Sana reddedemeyeceğim bir teklifim olacak. Evet, ben Mafya. <laughs> Arkadaşlar ucuz oyunculuğumdan sonra <laughs> Godfather taklidini bu kadar yapabiliyorum tabii. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün size Graves oynuyorum top lane'de. Neden Graves oynuyorum top lane'de? Hemen anlatayım. Esnek girdik 5 kişi. Elijah falan vardı. Jungle'da hatta Elijah vardı. Arkadaşlar ben Irelia oynuyordum. Karşımda Graves vardı. Ignite'de elektrikli. No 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 no. No no. Aa, the Dodges. Kardeşim. Kanka siz yanlış adama bulaşıyorsunuz oğlum. Sizi var ya evinize kadar. Aa! Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kardeşim ayıp ayıp, hala skill atıyorsun oradan bana. Irelia oynuyorum. Diyorum ki Q'yu atlayayım, minyona gideyim. Minyon tam ölürken atlıyorsun. Q'nun sürekli sıfırlanıyor, bir şey olmuyor. Sonra adama bir tane oto atak şaplatıp geri dönüyorsun ya Irelia ile. Öyle bir taktiği vardır lane'de. Ulan ben adama vuruyorum. Yarım bar canı gidiyor. Adam bana bir koyuyor, 1,5 bar canım gidiyor. Şaka mı dedim? Bu ne dedim? Böyle şey mi olur dedim. Ben ağlamaya başladım. Elijah dedim koş gel. Kanka dedi gelirsem dedi. Bu arada senin red gidiyor olabilir Alp. Arkadaşlar yanımda Alp Eren var. Onları söyleyeyim. Beyler hoş geldiniz. <laughs> Kusura bakmayın.
Hoş bulduk abi.
Bir bakmaya çalışacağım şuradan da. Kısacık bir. Yo duruyor dedin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. VV'yi dövdük tabii. Korktu gitti. Elijah dedi ki kanka gelirsem dedi. Beni de döver dedi. Birlikte girmemiz lazım. Tamam kanka dedim. Arkadaşlar ben giriyorum. Bizimki bak. Şu pinglediğim yerden şuraya gelene kadar bir dakika şurayı bir. Va! Ulan. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Görmedim onu bir an. VV bu arada senin red'i alıp bana gelebilir ya da 2 level gank'i de atabilir. Adam ben azıcık ileri çıktığım anda öyle bir dövüyor ki beni arkadaşlar. Patates ediyor. Bu sefer Elijah giriyor. Onu da dövüyor. Biz hep dayak yedik. Bak seni bir döverim. Bak seni bir döverim. Seni bir döverim. Aklın durur. Bir gir çık yapalım. Güzel. VV kesin bu taraflarda bu arada. Ben dayak yemek istemiyorum. CC'leri çok fazla. Ben lane'de arkadaşlar anlatayım. 0'a 3'tüm en son. Bak en son 0'a 3'tüm. Anca Çivili'nin sol tarafı, Ninja Tabi vesaireye çıktım. Sonra 1v1'lemeye başladım adamı. Sonrasında bir şey yapamadı bana. O el ayağına dolandı bunun da. Basçık mı yapacaksın lan? Ha? Basçık mı yapacaksın? Yaklaş yaklaş. Bu kesin VV bekliyor bu arada. Aa, susturması kötü oldu. Bir tane pot basalım. Şöyle canımızı dolduralım. Çok güçlüydü lane'de. Dedim ki hemen videosunu çekmem gerekiyor. Hemen çekmem gerekiyor. O kadar çok dövdü ki beni arkadaşlar. Ben bayağı bildiğiniz kan kusturdu yani. Dedim hemen çekeyim. Bugün çektim bir tane. Bir arkadaşlar seti oyunun başından sonuna kadar kestim, inanır mısınız? Seti bir level'dan tutun. Oyunun başından sonuna kadar kestim. Bak şok oldum ama adamı hep kestim. Oyunu kazandık ama video içeriği çıkmadı arkadaşlar. Beni çok kampladılar falan. Jungle diff'i aşırı koydular arkadaşlar. Xin Zhao geldi. Mid'den Vlad geldi. Dive atıyorlar. Ben seti kesiyorum öyle ölüyorum falan. O kadar saçma karakter. Kanka sen ne ara 4 oldun ya?
Kardeşim bak seni bir döverim. Seni bir döverim. Karakter muazzam arkadaşlar ki gördüğünüz Cho'Gath'e yaptıklarımı. Şimdi yanlış bir hareketini bekliyorum. Duvara yaklaşırsa öldüreceğim bu arada. Elimden geleni yapacağım en azından öldürebilmek için. İşte sustain'i biraz sıkıntı. Sustain dediğimde bu canını dolduruyor vesaire ya. Lane'de. Her minyon kestiğinde mana ve can bedeli alıyor. O birazcık bizim için can sıkıcı ama halledeceğiz arkadaşlar. Karakter gerçekten çok muazzam güçlü. Ben öyle bu arada çok böyle bir Graves oyuncusu değilimdir. Haberiniz olsun. Güzel elektriği patlattık. VV kesin gelecek bu sefer. De bu çocuğu kesmemiz lazım burada ya. Nasıl yapacağız bu işi?
Şöyle ben burayı dönüp sana geleceğim. Rahat rahat oynayacağız.
Aa vurdum ama ben ona. Vurdum ama ben ona. <laughs> Nice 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 nice. <laughs> Güzel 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 güzel. Bunun bir de Ignite'ı var ya. Allah o kadar güzel oldu ki bizim için. Hemen burayı çok hızlı bir şekilde iteceğiz arkadaşlar. Cho'Gath gibi deli gibi can ve mana doldurabilen bir karaktere karşı bak mid lane geldi bir de. Ona karşı bile ne kadar üstünlük kurabiliyor. Sett dövdüm diyorum size ve Sett öyle basit bir set değildi. Çocuk bildiğiniz normal her şeyi yapması gerektiği gibi yapıyordu. 117k falandı yanlış hatırlamıyorsam, gayet güzel oynadı. Şimdi bütün spellleri verdik. VV'nin gelmesi demek, bakın şöyle söyleyeyim size. 5 level şu anda. VV gelirse onun E'sinin CC'si üstüne Cho'Gath'in CC'si, ben direkt ölürüm. Bunu biliyorum. Ne yapacağım? Sakin sakin oynayacağım arkadaşlar. Eskiden bu karakter arkadaşlar normal auto atak atardı. Kanka sen bir tık bok yemiş olabilirsin. VV geliyor bu arada. Evet oyalayacak bu bizi. Ben öldüm herhalde. Evet.
Böyle koşuyorum ama
Yani dediğim gibi CC'den çıkamadım. Adama bir şey yapamadım arkadaşlar. VV'yi gördüm. Çıkmam gerekiyordu. Dedim ki bir auto atak bire ölecek. Biraz fazla zorladık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyor bu?
geleceğim.
Gel gel gel. Alp, Alp ne yapıyor bu?
Geliyorum.
Bunun flash'ı yok oğlum. Bu çok şımardı. Kanka bir şey değil mi? Onların jungle'ı varsa bizim de jungle'ımız var. Oh. Jungle kardeşim benim. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Bizim de jungle'ımız var. Hiç sıkıntı yok. Eline sağlık kardeşim. Ya karakter bak ben normalde Graves oyuncusu değilim. Hani böyle bir olay var. Mesela şey komboları falan var. Değişik bir iki kombosu var. Ben hiçbirini uygulamıyorum. Ama karakterde öyle bir şey yapmaya gerek yok. Tam bazı yerlerde çok işe yarıyor fast combo vesaire ama emin olun arkadaşlar birçoğunuz benden iyi oynuyorsunuzdur bu karakteri şu anda. Ama karakter o kadar güçlü ki. Alp bak kim geliyor?
Koşuyorum. Koşuyorum.
Alp öldü. <laughs> Kardeşim benim.
<laughs> Kardeşim benim, sen açıl açıl öyle açıl. Bu arada şey soracağım size. Kamerada hafif bir ayar değişikliği var arkadaşlar. Nasıl bulduysanız bir söyleyin bana, ben ona göre. Diğeri biraz daha fazla parlıyor vesaire. Geri dönüşte bulunursanız ona göre ben de bir şeyler yaparım. Bir şey değil mi? Bu bence bokunu çıkarttı. Bu canla böyle durmaması gerekiyor.
Evet.
Benim jungle'ım var çünkü. Sen ne zaman akıllanacaksın? Flash'ın da yok. Sen o Q skill'ini öyle at kardeşim. Ya kanka <laughs> öldürdün kardeşim onu.
Ah ah.
<laughs> Bizim jungle'da hiç şansı yok. <laughs> Güzel. Güzel güzel, yapacak bir şey yok. Lissandra geliyor da ben deneyeceğim ki. Allah, deneyemeyeceğim. Lan Ignite neden bırakamıyorum? Ignite neden bırakamadım? Abi Ignite bırakamadım adama, iyi mi? <laughs> Ondaki ikisini birlikte kesecektim. Abi çocuğa Ignite bırakamadım. Susturduğu için mi bırakamadım Ignite'i? Bir şey oldu ya. Ama. Ohuhuhu. Bu da AP çok et arkadaşlar. Ne olursa olsun sıkıntı. Hadi lan çalarsın. Oğlum çalarsan var ya. Olsun olsun. Can sağlığı. Madem öyle yaptılar arkadaşlar. Biz de gelelim şuradan bir yampiri, oradan da küçük baronu alalım. Kardeşim ben buradan yarayacağım.
Ben
VV falan buraya gelecek. Benle birlikte oynar mısın? 2v3 vesaire atalım mı?
oynarım. Geliyorum hatta direkt.
Tamam. Okey. Yani. Tamam. Güzel güzel. VV'de oynayabilirsin. VV'de oynayabilirsin. VV oynayabilirsin. Güzel güzel güzel. Tamam, yetişebilecek mi? Yetişebilecek mi? Yanlış yerden kaçıyor. Lissandra'ya kaçıyor büyük ihtimalle. Geliyorum. Hadi oğlum. Aa, güzel counterladı. Güzel.
Ulti attım şuraya.
Güzel.
Stun yiyecek.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Elinize sağlık. Ben diyorum ki bak. Ben biliyorum olacakları biliyorum. Çünkü bu oyunu okumak zor değil. Ben buradan yarıyorsam bu kadar arkadaşlar. Tek başıma yardır yardır. Bana gelecekler. Bana geldiklerinde benim takım arkadaşlarım da gelirse ne olur? Bir kişi yardım ederse ben zaten öndeyim. Ne yaparız? Hemen buradan alameti böyle açarız. Geliriz buradan. Patır patır kuleyi alırız. Güzel. İnhibitöre de vurduralım. Bunun ultisi yok daha. Bunun ultisi yok. E'sini değmemesi lazım. Tamam, kaytladık şimdi. Kaytladık şimdi. Güzel. Cho'Gath'in Q'suna dikkat edeceğiz. Devam ederiz buraya. Ultim gelmek üzere Alp.
Tamam. Benim de 10 saniye var.
Tamam. Vururuz ya. Her türlü vururuz iki kişi, biliyor musun? VV ultisini bekliyor olabilir.
Güzel. Tekledik. Süpersin. Hemen bir dodge. Ama dodge'ladım be. Geldim. Benim çarpıyan. Abicim Zilean. Bir şey diyeceğim. Ama ya, ama yeter be. Yeter be. <laughs> Kanka çok CC var. Belki bu maça özel arkadaşlar. Belki bu maça özel civa çıkabiliriz. Ama belli olmaz. Kesin bir şey söylemeyeyim şu anda. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hayır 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 hayır. Oğlum o fight. Tamam, CC'leri atsınlar, ben hepsini toplamaya geliyorum. Hazır mısın? Benle oynayacağım mı Alp? Alp benimle misin Alp?
Oynayacağım oynayacağım.
Alp let's go. Alp devam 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 devam.
Senin yerini alayım. Geliyorum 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 geliyorum.
Girdin girdin girdin.
Girdim girdim girdim.
Şu bir. Şu iki. Devam. Ya kardeşim nasıl kaçıyorsun ama? Tamam. Hiç sıkıntı yok. Devam devam. Kanka. Aa, o da bende. <laughs> Tamam güzel. Güzel. Bu arada pentamız var da kaçtılar. Yapacak bir şey yok. Benim takım arkadaşlarıma.
<laughs>
Benim takım arkadaşlarıma. Ne alemizin kestin mi? Güzel. <laughs> Ready var mıdır bunun? Aa, ne buldum?
Ne buldun abi? Bakayım geliyorum.
Bak bakayım ne bulmuşum orada. <laughs> Bulabildin mi? <laughs> Arkadaşlar en nihayetinde ADC'siniz. Ne kadar zırh stackleyebilse de, ne kadar karakter çok vursa da en nihayetinde ADC'yiz. Bir CC'ye bakıyor işimiz. Ki aha. Aha. Sen ne yapıyorsun Rammus? Pardon. VV. Oha! <laughs> Adama bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir deme gördünüz mü?
Evet yok oldu.
Bayağı vurdum.
Abi sen az önce ulti atan bir VV'yi tekledin.
Değil mi? Adam ultideydi. Sıkıntı değil mi bu biraz?
Evet.
Ha,
Evet. Hem can
Bana
fazla.
çekiyordu.
kaç vurdum göremedim de ya. Bakarım editlerken bakarım da. Let's go, let's go, let's go.
Verdim mi?
Tamam.
Onu da tutacağım.
Oğlum. Onun flash'ı da yok. E'si gelmiştir. O da sıkıntı değil. Kardeşim bak bir şey diyeceğim. Benim oto hatam neden bu kadar vuruyor? <laughs> Oğlum ya. <laughs> Sır verdiler. <laughs> Bunun ikincisi gelsin bunun arkadaşlar. Bunun ikincisi gelsin. Part 2 hepiniz hoş geldiniz. Az önce bir tane girdik. Bakın. Her şey çok güzel. Tamam, lane'de böyle Tahm Kench'e karşı oynuyorum. Gayet böyle takılıyoruz, ediyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Dive atalım dedim. Alp geldi, öyle bir dive attırdı ki bize. İkimiz de öldük. Bayıldık orada ikimiz de bildiğiniz leşimizi serdi yere. Ama çocuk da bir şey yapmadı. Kule hep ikimiz de kesti. Ya giriyor, ölmemek için çıkıyor, beni de öldürtüyor, canım yok falan. Neyse oyun çok zora girdi. Tam dedim toplayacağım. Bot toptan aşağı inmeye başladım. Mid, jungle, bot hepsini kestik. Ben tam kasıyorum arkadaşlar. Skora bir baktım 40'a 15. 12 kili bende takımın. Yani dedim ki taşıyacağım, yapacağız, edeceğiz bilmem ne. 3 ve 5 atıyoruz. En son kaç kill aldım ya? 19-20 mi?
O civarda abi.
O çok fazla kill aldım.
Tam hatırlamıyorum.
Çok güzeldi ama kaydı kapatmıştım. Hani artık Nexus'umuza vuruyorlardı. Ben orada kaydı kapattım, dedim bundan bir şey çıkmaz. Her şey ondan sonra oldu. Çok güzeldi. Keşke dedim kaydı kapatmasaydım. Ya pişman oldum. Yani loz bile olsa göstermek isterdim. Gayet eğlenceliydi. Nasip değilmiş. Şimdi güzel bir şey çıkartalım yine tekrardan arkadaşlar. Garen var karşımızda. Güzel matchup bu arada. Aa!
Kanka sen neden bana öyle patır kütür vuruyorsun? Oy çok vurdum yana.
Abi şaka var arkanda.
Ölürdü büyük ihtimalle ama gelsin gelsin, o da gelsin. Kanka Shaco mu var? Bir şey diyeyim mi? <laughs> Bir şey diyeyim mi?
Artık yok.
Daha çok gelsin. <laughs> Bu ne? <laughs> Karşımda AD olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Karakterimiz arkadaşlar gerçekten bozuk bir karakter. Garen'i dövdük. Garen baitlemeye çalıştı. Neden öyle saçma bir hasar aldı derseniz Shaco'ya baitlemeye çalıştı ama yemez. Ignite'ı bıraktım. Küt küt üstüne gittim. Flash'e gerek büyük ihtimalle yoktu. Ama işimi riske atmak istemedim. Tak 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 hemen tokatlayalım kaçalım dedim. Şöyle bir sıkıntı var. Ben ne kadar kasarsam kasayım aşırı öne geçmezsem Garen hız keseni aldıktan sonra arkadaşlar biliyorsunuz Garen videosu çekiyoruz. Hatta yakında isterseniz bir tane gelsin diyorsanız belirtin bana yorumlarda. Hız keseni çıkıyorsun, karşındakine tek atıyorsun. Kim olduğunun çok önemi olmuyor. Gerçekten Garen böyle bir karakter. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Dikkatli oynamamız gerekiyor son ana kadar. Garen. Garen. Ben W'ye bastım, atmadı bu arada. Okey. Tamam. Rahatsız ediyorum arkadaşlar. Çok bir şey yapmıyorum. Damage atmak amaçlı değil. Garen. Garen. <laughs> Garen. Garen. <laughs> Oğlum ben bunu böyle güle oynaya dövüyorum bunu. Böyle bir şey mi var ya? <laughs> Neden böyle bir takasa girdim? Can çalmam var, potum var arkadaşlar. Rahat rahat döveceğim şimdi. Hiçbir sıkıntı yok. Şurada buna da pasifinden çok fazla faydalandırmayacağım. Ya base atacak ya da ölecek burada. Başka şans vermek istemiyorum şu anda ona. Evet, dediğim gibi base atmak zorundaydı. Atmış arkadaşlar. Çok hızlı ittireceğiz şimdi buraya elimizden geldiğince. Benim mana biraz sıkıntı. Alp'le de artık dive atmak istemiyorum az önceki oyundan sonra. Bilmiyorum. Bana çok güvenimi sarstı arkadaşlar. Bütün <laughs> insanlığa olan güvenim sarsıldı yani. Neyse ben base atayım geleyim. En iyisi base atmak. Alp oğlum bu çocuk burada hadsizce farm yapıyor. Sen kimsin farm yapıyorsun lan? Af mı dile?
Bre haklıyız.
Bre hadsiz densiz. Köpek. Ya kardeşim. Şu ağzının içinden bir vurayım. Aa ben ça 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 yapacaktım. Ya benim hatam. Benim hatam orası. Ya karakter şeyci ya. Otoatakçı bir anda çıkarttı elinden. Yoksa dalga geçecektik arkadaşlar. <laughs> Olsun olsun. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun Alp? Shaco gelse ben acaba ikisini birlikte keser miyim? Şu an onu merak etmeye başladım. Tabii ki birazcık dövmem gerekiyor Garen'i öncesinde. <gasps> Oo. Ben bayağı vuruyorum ben ya. Ben var ya o kadar çok vuruyorum ki. Şu an ikisini keserim işte. Dediğim senaryo buydu. Bir dakika, senin canın dolmayacak kardeşim. Tamam.
Hayır hayır, onu keseyim. Onu kestim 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 değil mi? Kestim. Yes. Yes. Ters tarafı kayıtlarsanız arkadaşlar ölürsünüz. <laughs> Benim kulem diğer taraf. Sen nereye buraya gidiyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Sıkıntı yok. Kararmamız geldi. Hiç sıkıntı yok. Garen oyundan komple düştü. Garen oyunda yok arkadaşlar. Ben çok güzel kastım. Bu oyun çok güzel şeyler olacak gibi hissediyorum. Umarım sur vermezler. Garen. Hadi dışarı çık da oynayalım. Garen. <laughs>
Abi sen öyle yapınca ben bir huylanıyorum.
Yine birileri bana, yine birileri mi geliyor acaba?
Bu nasıl kral ya?
Ben bir canımı doldurabilir miyim hemen?
Şako en son buradaydı.
Mid de SS abi.
Ulan bir can ya. O da Garen arkadaşlar. O da Garen. Flash'ını aldım. Sıkıntı yok. Gelsinler bakalım. Garen. Garen. Çık dışarıya oynayalım. Hadi lütfen. Ya değmeyeceği yetmeyeceğini biliyordum ya. Vallahi biliyordum ya. <laughs> Garen arkadaşlar. W'sünün olduğunu biliyordum ama belki dedim böyle bir anda bir şeyler olur. Allah yardım eder, böyle bir şey olur. Olmadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen şuradan gelelim. O psikolojik baskı bile yeter şu anda ona bak. O yaptığımız psikolojik baskı bile yeter ona.
<laughs>
Ne oldu lan, bekliyor mu orada? Garen mi keseceğiz? Garen mi keseceğiz? <laughs> Ya çocuk AFK kalacak diye korkuyorum. Kesmeye keseriz de. Bir şey değil mi? Keselim. Bot lane'imiz çok kötü. Biz bunu keselim keselim. Bizim bot lane patates. Geldim. Bunun flash yok bu arada.
Aphelios
Yok mu senin ulti multi? Bunu nasıl yakalayacağız?
Yok. Abi gel sen gel.
Devam devam. Please please please. Oğlum hala mı kule bana vuruyor? Şaka mı bu? Kule nasıl hala bana vurur? Alp. Seninle bir daha dive atarım.
Ben gank
Bak sıçmaya gitmem seninle kardeşim. Kulenin yakınına vallahi seninle bir daha gitmem. Nasıl çıktın onun içinden ya? Arkadaşlar vallahi daha yeni oyunda öyle bir dive attı ki. Çıldıracağım şimdi ya. <laughs> Allah Allah. Aa, hayır hayır hayır.
Koşuyorum. Saldım.
Kardeşim sen kimin jungle'ına falan filan yapıyorsun lan? Mid'den gelmiş bir de. Ahri'ye bak sen. Arkadaşlar.
Artist.
Biz burada Garen dövmeye devam edelim. Gel buraya bak, red de var bende. Bak seni var ya, boynunu kırarım senin burada. Kule. Yine mi? Abi yine mi? Lütfen. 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 Ya lütfen yeter artık, bıktım senden Şako. Oğlum Garen'in, ben de diyorum Garen'i neden kesemiyorum?
Yazar
Adamın Bami alev almış. Bu adam ne item çıkacak ya? Böyle bir Garen oynama şekli mi var oğlum?
Galiba. Galiba.
Adam bana bak 861 damage'i 13 saniyede attı bak. 13 saniyede 861 vurabiliyor. Karakteri böyle kastığınız zaman arkadaşlar mantıklı değil ki bu. Yenilmezi olsa ağzımı burnumu kırardı şu anda.
Bayağı şakasız sen bir hitsin hiç. Sen şakasız bir hitsin. Bu sefer Shaco'nu da kurtaramaz seni. Alp bu sefer dive atıyorsun. Kulenin eğer range'inden çıkarsan kardeşim. Bak yine. Allah Allah.
Abi.
<laughs>
Millet mid sizde abi. Ben de geliyorum.
Beni var ya. Beni bitirdin ya. Beni yemin ediyorum bitirdin ya.
Bizi bitirdim be.
Vallahi beni bitirdin ya. Vallahi bitirdin beni ya. <laughs> Arkadaşlar bu neden dive atamıyor bu jungle, kafayı yedirteceğim bana. Ozan geliyorum Ozan. Ozan geliyorum da ben neredeyim? Sen nerede girdin be oğlum? Var mı ultin? Gel bakayım buraya.
Helal.
İşte bu, işte bu. Gayet güzel, gayet güzel.
Mid de geliyor şuradan. Gelmedi.
Gelsin gelsin. Tamam, Aphelios topa çıksın, bir şey yapsın. Ben buradan takılırım bu çocuklarla. Benim yanımda sadece yardıma gelseniz yeter.
Aynen.
Kanka bir şey değil mi? Bunlara tek atarız. Bak Seraphine ultisi yok. İstiyorlar beni. Bekliyorum. Tamam buradan bir... Shaco bende, Shaco bende. Arkamı dönmemem lazım da Shaco'ya da nasıl döneceğiz, dönmeyeceğiz arkamızı? Şu, şu. Ah. Biraz kas bak, çok az kasmam lazım. Azıcık kasayım, öyle bir vuracağım ki bunlara. Arkadan bir anda girmedik mi? Ultim var mı? Yok. Tamam. Güzel, şu bir. Ağzının içinden şöyle, ağzının içinden şöyle. Oo.
Helal.
Şak şuk nasıl vuruyor oğlum? Hadi bir de dağılalım. Dağılalım bir de. Geliyorum geliyorum. Aa, Seraph'in üstüne aldınız. Oğlum gir, çok güzel fight, çok güzel fight. Bizim fight'ımız. Bizim fight'ımız, let's go.
Geliyorum ben de.
Bir şey değil mi? Ne var ne yoksa vurdum ama. Oy! Süpersiniz be oğlum.
4 kişi.
Tamam tamam.
Ben de.
Sıkıntı yok. Şunu bir...
Garen, ah Garen'in bir canı var ya.
Kanka. Oy!
Helal.
<laughs> Adama flash alıp bir tane vurdum.
<laughs>
<laughs> Adam.
Ultiydi.
Oğlum kaç K vurdum ona. Keşke görebilseydim ya. <laughs> Bak Malphite'ımız var. Leona'mız var. Rammus'umuz var. Oğlum Ahriye de. Ha? <laughs> Oğlum
Lan ulti, ulti.
Ah tutmadı.
çocuk tek yiyor ya. <laughs> Kritik patladığında Garen bu arada yarmaya çalışıyor. Tamam, Aphelios tutsun. Rammus'u öldüremedik değil mi? <gasps>
Bekliyorum.
Güzel güzel. Güzel, yapacak bir şey yok. Tut, helal lan sana. Bir şey yap.
İşte bu.
Oha! Bir tanecik, bir tanecik.
Helal.
Red yok, red yok, red yok. Lan bana da değdi.
Ben biraz gaza gelmiş olabilirim abi.
<laughs> Bak ben tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Tamam.
İnşallah.
Tamam sıkıntı yok. Burst diyeceğim. Vur. Helal. Çıktık buradan, süpersiniz be oğlum.
Gireyim mi? Gireyim mi?
Girerseniz geldi. Shaco geldi, Shaco geldi, Shaco geldi.
Şato'yu.
Güzel. Sattı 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 sattı. Kanka beni kesemezsin ki sen. Geliyorsun da beni kesemezsin. Ben de zırh var oğlum, şey var. Geliyorum geliyorum.
Stun.
Oy <laughs> bayılıyorum şu Rammus ultisine.
Ultiye geliyorum. Ultiye geliyorum.
Oğlum let's go. Penta var lan. Koş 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 koş. Tutarsın.
Stun var, stun var, geliyorum.
Hadi bir tanecik vurayım.
Aa, tuttu.
Hayır.
Penta penta.
Pentayı çaldı.
Hadi.
<laughs> Pentayı çaldı.
Hayır ya. Hayır ya.
<laughs> Alıştık alıştık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar diyeceğim ki hani 5 kişi girelim, pentamızı çalıyorlar. 5 kişi girince de ne olduğunu biliyorsunuz. Pentam o zaman da çalınıyor. Bizim çocuklar seviyor yani penta çalmayı. Ne yapalım? Bizim kaderimiz bu ya. Yani adamlar yine mi sur? <laughs> Güzel. Hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. 35K vurmuşuz arkadaşlar. <laughs> 35K vurmuşuz. Gayet güzeldi. Arkadaşlar Graves oynayın. Graves gerçekten oynanacak bir karakter. Dediğim gibi benden illaki kombosunu daha iyi yapan vardır. Daha iyi bilen vardır. İnceliklerini daha iyi bilen vardır. Ben sürekli Graves oynayan bir adam değilim. Toplasanız 30 kere oynamışımdır karakteri. 10 senede yani siz düşünün o kadar az oynamışımdır. Ama çok güçlü bir karakter. Bunu göstermek istedim size. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.